Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz bahçemizin gübrelemesini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi gübrelerimiz bunlar. Hatta bir tanesi de üst tarafta. Şu an 3 tane burada gübremiz var. Tarlamız bu şekilde çenter cinsi. Zaten cevizlerde yavaş yavaş çoğu tutmaya başlamış. Tozlama gayet şu anda iyi gibi görünüyor. Fındık büyüklüğüne gelmiş neredeyse. Şimdi biz gübremiz şöyle süper inci diye %46 azot içeriyor gübre. Süper inci dediğimiz üre intibörlü gübre, yani yavaş salınımlı gübre sınıfına geçiyor. Bu gübre bakın şöyle özel kaplanmış bunlar böyle. Bakın masmavi. Özel bir gübre olduğu için biz şimdi zaten bunu birazdan da atarken de göstereceğim sizlere ne kadar kullandığımızı. Şimdi bu gübrenin özelliklerinden baya bir fazla zaten bizim dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bu yavaş salınımlı gübre dediğimiz gübreler ağacımıza attığımızda yavaş olarak kendini, yani ihtiyacı olduğu kadar ağacımız bunu çekmiş oluyor. Şimdi biz bunu taç hizasına atacağız. Yani ağacımız gerekli olan azotu bünyesine almış olacak. Geri kalan gübreyi de vitamin elementinde bünyesinde barındıracağı için bir sonrakinde ihtiyaç duyduğu zaman ağaç o zaman alacak ve gübre o zaman devreye geçmiş olacak. Şimdi normal azot verdiğimizde ağaçlara, yavaş salınımlı değil normal gübrelerden bahsediyoruz. Biz mesela ne yapıyoruz? 2'ye 3'e bölmemiz gerekiyor sezon boyunca bunları. Öyle olması gerekiyor diğer gübrelerde. Ama diğer gübre ağacı biz çevresine daha toprağa attığımız andan itibaren toprakta azot uçmaya başlıyor atmosfere. Onun için azot kaybı oluyor. Para israfı olmuş oluyor ve toprak kirlenmiş oluyor. Attığımız normal azot güneşi gördüğü an, yani toprağa değdiği an zaten güneş var şu anda. Başlıyor atmosfere uçmaya. Azot kaybına uğruyor. İkincisi, biz bunu yağmur yağarken de atsak ne olacak? Fazla olan azotu ağaç alamayacak, yani ihtiyacı olan alacak. Gerisi ne yapacak? Bu sefer toprak yağmurlarla beraber yıkanacak. Toprakta kaybolup gidecek. Bedavadan atmış olacağız. Yani Akıllı gübrenin özellikleri bu. Biz şimdi buraya ağacımıza biz bunu üçe bölmeyeceğiz. Akıllı gübre olduğu için biz bunu bir defa da açacağız. Ağaç başı ortalama nereden baksak yaşına göre hesap edeceğiz işte. Ağaç başı bir yaşa 100 gram şeklinde olacak şekilde taç hizasına atacağız. Şimdi biz bunun etrafını biz açtık. Biz tarlaya sürmüyoruz zaten. Yine buraya organik azot olsun diye. Ellemiyoruz, biçiyoruz. Toprak organik azotu almış oluyor. Takviye etmeden de olmuyor. Biraz atacağız işte. Etrafını açtık. Gördüğünüz gibi. Etrafına atacağız. Olayı bitireceğiz. Ha, burası normal sürülmüş olsaydı, diyelim ki burası sürük. Biz bunu gübre atma makinemiz var. Gübre atma makinesiyle bu aralardan girer. Olayı bitirirdik. Şimdi ot olduğu için bizim atacağımız gübre, şimdi biz buraya atarsak ne olacak? Bu sefer bu otlar bakın. Bütün vitamini otlar almış olacak burada. Zaten büyümüş. Bütün vitamini, azotu bunlar çekmiş olacak. Biz etraflarını bunun açtık ki taç izim düşümüne atalım ki otlar buradan faydalanmış olmasın. Ağacımız faydalansın kılcal köklerden. Şimdi biz ağaçlarımızdaki tutum aşağı yukarı bitmiş bulunmakta. Bakın, fındık büyüklüğüne gelmişler artık. Türkiye genelinde zaten bu dölleme sıkıntısı var. Bu püsküllerin çoğu yandı. Bizde yanmadı da tabi farklı tozlayıcı çeşitleri dikmek daha iyi. Bakın artık bunlar olayı bitirmişler yani. Bakın. Diğerine bakalım ve şeye geçelim. Gübreleme olayına geçelim. Bakın. Şöyle tutalım ki daha iyi gözüksün mü? Evet, gözüksün bakın. Tozlama olayı bunlar da artık gerçekleşmiş. Bakın şunlar, bak şunlar var. Şimdi ağaç dıştan içe doğru açmaya başladığı için öndekiler her zaman, uç dallardakiler her zaman büyük olur. İçe doğru küçük olur sonra, yani buradan açmaya başlıyor içe doğru. Bakın mesela bunlar büyük ihtimalle dökülür. Şunlar çünkü geçen hafta püsküller olayı bitirmişti. Büyük ihtimal Tutmayacak gibime geliyor. Bakın bunlar artık bitirmiş. Bakın. Bakın. Bunlar şu an tutum iyi. Bir dahakine zaten biz öbür gün ilaçlamamızı yaptık buraya. Mantar aminoasit kullandık. Bir de tekrardan 3.20 kullandık. Bakın. Yani gübremizi de atacağız şimdi. Şu an yani bu şekil giderse iyi gözüküyor. Şimdi ağaç başına hemen hemen nereden baksak 10 yaş var. Bu ağaç bizim. Şimdi taç hizasına şöyle dökelim. Şimdi diğer gübre olsa başladıydı şu an uçmaya artık. Yani bu toprağın üstünde kalsa da atmosfere uçma gibi bir söz konusu olmuyor. Onun için biz artık bunu tercih ediyoruz. Ağaç istediği kadar, ihtiyacı olduğu kadarını alacak. Almadı, ihtiyacı olmadığını bırakacak. İhtiyaç duyduğunda gübre tekrardan devreye geçecek ve ağaç tekrardan alıma başlayacak. Diğerinde onu gömmek gerekiyor. Gömmeden atmosfere azotun uçması daha çabuk oluyor. Şimdi diğerine de geçelim. Bak. Şöyle. Şöyle. Evet. Taç hizasına. Zaten nereden baksak yarın hava zaten kapalı. Kapalı diğer gün pazartesi günü. Diğer günde güzel yağış gösteriyor hava. İnşallah bunlar da yağmurla birlikte ağaçlarımız almaya başlayacak. Zaten azot artık yapraklamaya başladığı için azotun artık ihtiyaç duymaya başladığı zamanlar normalde dediğim gibi 2'ye 3'e Haziran'ın sonuna kadar azot verimi parça parça 2-3 parça halinde verilebiliyor. Biz şu anda bu akıllı gübre olduğu için biz bir kere de vermeyi düşündük. Çünkü ağaç yeteri kadarını alacak. Gerisini ihtiyaç duyduğunda alacağı için işçilik tarafından da böyle kolay olmuş oldu. Bunlarda son durum ne bakalım. Evet. Aynı şekilde bunlarda da tutumlar artık gerçekleşmiş. İşte inşallah üstünde kalır.
Bakalım. Bakın. Bunlar da bitirmiş. Bir dahakine bunlara bir sonrakine 2 gün önce gübre ilaçlamasını gerçekleştirdik. Bir yağmurlardan sonra artık biz bunlara kalsiyum uygulaması yapacağız. Kalsiyum meyve tutumunu faydası oluyor çünkü. Meyve dökülmelerini minimuma indirmiş oluyor. Onun için biz bir sonrakine kalsiyum uygulaması yapacağız ki meyvelerimiz atmasın. Onun için kalsiyum çok önemli. Fındık büyüklüğüne geldiği zaman kalsiyumu biz her sene atıyoruz.